Hadi. Tarkan, bu iş sende Tarkan. Ay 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 ay.
Nasıl alırsın kahveni? E yapmışsın ya abla. Kız ben onu mu soruyor? Böyle mi alırsın? Böyle mi alırsın?
Sizler de Koçovalılarsınız değil mi gençler?
Ben bir ara öyleydim.
O hangisi lan?
Uzun hikaye be.
Anlat anlat, zamanımız çok. Mekan bizim, ortam bizim, atmosfer kafamıza göre.
Memleketin ayarlarıyla oynayacağız.
Kuyumu kazmaya çalıştığınız küreğin sahibi benim. Bence bu saatten sonra biraz sapına dikkat edin.
Mesele sevmek değil. Herkes seviyor zaten. Sesini seversin, gülüşünü seversin, sohbetini seversin. Sevmek için illa yüzünü görmek şart değil. Yüreğinde duruşunu seversin.
Bu dünyanın düzenini bozan dövmeli façalı insanlar değil, kravatlı yavşaklardır.
Gece gece çıkıyordum yoldan, bir anda çıktın karşıma Hakan. Korkuyorum ben senden, yine açık kalmış dükkan ah Hakan.
Gece gece kafama soruyorum neden güzelsin diye. O senin güzelliğin diyor kardeş. Bak bak iltifat ediyor, görüyor musun?
Sen benden sonra kime canım diyorsan o kadar canın yansın. Lan, lan gülüşlerimi çalanlar ağlamaya mahkum edilsin lan.
Çöp tenekesinden çıkan kediden korkuyorsunuz. Memlekette babayım diye gezdiniz.
Ellerine kelepçe vuran polisler bile ona hayrandı.
Çok küçük oynuyorsunuz, karşılık veresim gelmiyor. Ateş olsanız kendinizi, ateş olsam hepinizi yakarım. Düşmemi bekledikçe yükselişimi izliyorsunuz. Devam ke.
Maydanoz Demet Demet. Yarimin adı Mehmet. Mehmet benim olursa karışamaz hükümet. Ah Mehmet.
Bıraktım artık, kafalarına göre sevsinler. İster manyak, ister deli desinler. Ölürken bile güleceğim, kafayı yesinler. Reis. Sen benimle kurduğun hayalleri başkasıyla yaşayacak kadar aşağılık değildin. Ne oldu sana? Bu kalemi aldım elime, içimden bir şeyler.
Çabuk sür ulan, abimin arkadaşları burada. Aa, dur be ya. Bak oğlum, baştan konuşayım sana. Beni istetmeden öyle elleyeyim seni, tutayım seni yok. Ben sevmiyorum öyle. Abilerimi tanıyorsun.
Bundan sonra bela benden uzak olmasın. Nerede bela varsa ben oradayım amına koyayım. Yüreği yeten varsa da bekliyorum ha. Hiç fark etmiyor canım. İstediğin her yere geliriz, hiç fark etmiyor.
Buradan gidin. Buradan çıkın hemen. Çıkın buradan. Çıkın lan. Çıkın buradan.